Değerli basın mensuplarımız, kıymetli gazetecilerimiz, Mersin'imizin güzide basını. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada madde bağımlılığına karşı toplumsal bir duyarlılık oluşturmak, gençlerimizi bu konuda bilinçlendirmek ve aynı zamanda sporu, özellikle bisiklet kültürünü teşvik etmek amacıyla bir aradayız. Biz Mersin Muhtarları Yerel Yönetimlerle Dayanışma Derneği olarak mahallemizin sesi, mahallelerimizin sesi, halkın en yakın temsilcileri olarak toplumsal konularda sorumluluk üstlenmeyi kendimize görev biliyoruz. Bu doğrultuda bisiklet derneklerimiz ve topluluklarımızla birlikte maddeye karşı pedal çeviriyoruz, geleceğimizi koruyoruz sloganıyla pazar günü anlamlı bir etkinliğe imza atacağız. Bu vesileyle öncelikle Sayın İçişleri Bakanımız Ali, Ali Yerlikaya'ya bağımlılıkla mücadele konusunda ülke genelinde yürüttüğü kararlı çalışmalar için de teşekkür etmek istiyoruz. Yine aynı şekilde Sayın Valimiz Atilla Toros'un göreve geldiği ilk günden bu yana bu konuya ne kadar önem verdiğini hepimiz yakından biliyoruz. Sayın Valimiz sadece idari olarak değil, bizzat sahada bu konunun takipçisi olmuş, önemli adımlar atmışlar. Sayın Valimizin öncülüğünde Emniyet Teşkilatımızın son dönemde gerçekleştirdiği başarılı operasyonlar için de hepsinden gururluyuz, gurur duyuyoruz. Hepinizin bildiği gibi geçen haftalar içerisinde büyük operasyonlar oldu Mersin'de. Hem ülkenin huzuru adına son derecede önemli adımlardı bu. Ümit ediyorum bunlar sık sık tekrarlanır. Bu konuda da önemli adımlar atılmaya devam eder. Bu kararlı duruş ve özverili çalışmalar için tekrar Sayın Valimize, Emniyet Teşkilatımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten onları ne kadar gurur duysak azdır. Bugün burada bulunan değerli bisiklet derneklerimiz ve muhtar arkadaşlarımız bu konuda düşüncelerini sizlerle de paylaşacaklar. Ben isterseniz onları biraz takdim etmek istiyorum. Şu an aramızda olan muhtarlarımız da var, muhtar derneklerimiz de var. E, dernek olarak bulunduğum için söylüyorum. Palmiye Bisikletler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Yanelli buradalar.
Merhaba.
Ee, Merbidos Bisiklet Topluluğu Hüsniye Tekin.
Sağ tarafında.
Sağımda, pardon, çok özür diliyorum. Biskopat Topluluğu Zerin Akçınar buradalar. Sultanlar Bisikletler Kulübü olarak da Aysel Bisikletin Sultan Topluluğu Grubu Aysel Taşkan Hanım buradalar.
Bisikletin Sultanları Spor Kulübü. Evet, yönetim kurulu Mürşide Hanım da yanımda.
Aynen. Ee, şimdi sırasıyla muhtar arkadaşlarım da olmak üzere söz almak isteyen topluluklarımızla bu konuyla ilgili birkaç kelam ederlerse çok mutlu olacağız.
İlk önce muhtarımız alsın. Hatice Hanım.
Muhtarım siz alın buyurun.
Buyurun.
Tamam. Mezitli Yeni Mahalle Muhtarı Hatice Yozgat ben. Ee, bu güzel etkinliği bize düzenlediğiniz için öncelikle ev sahibimize çok teşekkür ediyorum. Ee, hepimizi bir araya getirdi. Ee, burada olmaktan da mutluluk duyuyorum. Çünkü amaç çok güzel. Bağımlılıkla mücadele hepimizin e, en büyük sorunu. Ee, Sayın Valimiz de gerçekten bu konuya bir hassasiyet gösteriyor. Ee, hep birlikte daha güzel işler yapacağız. İlkiyle beraber. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ee, Karaduvar Muhtarımız Fikret Altan da burada. Ondan da birkaç kelam duymak istiyoruz bu konuyla ilgili.
Fikret Altan, Karaduvar Mahalle Muhtarı. Ee, aynı zamanda ben futbol antrenörüyüm. Özellikle bağımlılıkla mücadele konusunda uzun zamandır hem bulunduğum topluluklar içerisinde hem muhtar olduktan sonra farklı toplumlar, topluluklar içerisinde e, mücadele etmeye çalışıyoruz. Ama bu bireysellerden çok toplumsallaştırılmalı ki e, kurumlarımızın da özellikle bugün Sayın Valimizle de görüşeceğiz sanıyorum. E, spor tesislerinin artırılması çok çok önemli. E, biz Akdeniz'in e, zorunlu göçe tabi olan e, çok zor durumda yaşayan topluluklarız. Bizim çocuklarımız hele hele e, yaş ortalaması on bire düşmüşken uyuşturucu kullanımının e, bu, bu, buna da çok önem vermek gerektiğini düşünüyoruz.
Maalesef öyle.
Kurumlarımızın özellikle hem spor tesislerinin bisiklet sürüş alanlarını artırmaları, yaya yollarını artırmalarını e, rica ediyoruz, talep ediyoruz. Çünkü artık e, Mersin'in trafiği çekilmez oldu. Umarım bu söylediklerimize e, kulak verirler. Acil tesisler, kapalı spor salonları, futbol sahaları, e, tenis sahaları, boş bulduğumuz alanların hepsine tesis yapalım. Çocuklar ancak bu şekilde kurtarabiliriz. Bir tercih sunmak zorundayız biz. Teşekkür ediyorum.
Söz almak. Kadir Bey.
Hı. <clears throat> Palmiye Bisiklet Derneği Başkanı Kadir. Arkadaşlar bisiklet ulaşımı da bizim için çok önemli. E biz yaklaşık olarak Mersin'de bir on yıldan beri fazla etkinlikler yapıyoruz. Hep de gençlere yönelik yapmaya çalışıyoruz. Ki muhtarım burada madde bağımlılığını ön plana çıkartarak gençleri kurtarmak için çok güzel bir etkinlik yapıyor. Bizler de buna destek vermekten gurur duyuyoruz. Teşekkürler, emeğinize sağlık şimdiden.
Eyvallah, çok sağ olun.
Ben de Mersin Bisikletli Dostlar Kadın Topluluğu Hüsniye Tekin. Kısaca sadece şunu söylemek istiyorum. Uyuşturucu çok yakınımda da var benim. O yüzden e, muhtarımızın da böyle bir şeyle ilgilenmesi, bu farkındalığı yaratması Arkadaşlarım da var, çok yakınlarda görüyorum. Çok küçük yaşlara da eğildiği için bu durum, bu çok güzel bir farkındalık olacağını düşünüyorum. Pazar günü bütün herkesi davet etmek istiyorum. Hep birlikte olursak halledeceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Aa, ben de konuşmak istiyorum.
Sırayla. Hepsini.
Merhabalar. Ben Zerrin Akçınar. Bisiklet Kadınları temsilen buradayım. Biz de Bisiklet Kadınlar grubuyuz. Beş yıldır varız. Aynı zamanda eğitim de veriyoruz. Çok güzel partiler yapıyoruz. Bayanlara hitap ediyoruz. Bayan grubuyuz. Efendim, farkındalık için biz de buradayız. Muhtarımızın desteğinden dolayı bize, bizlere de destek verdiği için çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mize destekleri için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, böyle güzel bir etkinlikte olduğumuz için e, muhtarımıza çok teşekkür ediyorum. Bisikletin Sultanları Spor Kulübü Başkanı Aysel Taşkan ben. Biz de e, kadınlarla birçok e, faaliyet yürütüyoruz bisiklet anlamında. Bisiklet biliyorsunuz kadınların e, özgürleşme aracı. E, bu madde bağımlılığıyla ilgili de e, Sayın Muhtarımızın düzenlediği bu e, pazar günkü sürüşe biz de katılım sağlayacağız. Herkesin katılmasını istiyoruz. Madde bağımlılığı büyük bir sorun ülkemiz için. Ee, gerçekten buradan ailelere seslenmek istiyorum. Öncelikle çocuklarınıza sevgi verin. Evde e, yani çokça ilgilenin. Her şey maddiyat değil. Sevgi her şeyin ötesinde. Sevgiyi bulamayan çocuklar dışarıda aramaya başlıyor. Ee, o yüzden e, her şeyin çözümü sevgide olduğunu düşünüyorum. Herkese e, buradan sevgilerimi iletiyorum.
Çok teşekkür. Siz bir konuşmak ister misiniz? Tamam, peki. Tamam. Evet. Kahvaltımıza devam edebiliriz. Ben teşekkür ederim.
Yeni mahalle muhtarım konuşmadı.
Ben konuşun dedim ama.
Muhtarım yeni mahalle muhtarım konuştu. <laughs>